Tamam, başladık.
Haydi bakalım. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun şekerim.
Hayırlı olsun şekerim.
Bakalım. Önce etiketleri garanti kapsamında sorun olmasın diye biz saç kurutma makinesiyle
Evet.
ısıtıyoruz. Evet, bu yine donmuş. Hadi bakalım. Ne oldu? Kuş mu?
Kafandakini alayım önce.
Bu arada Acer'ı iade ettik.
Hı hı.
Ben orada fiyat düşüklüğünden bir iki model kaçırmıştım.
Hı hı.
Game Booster'ı bilmiyordum. Şansa yüksek indirim ve yüksek puanı.
Burayı sansürlüyoruz.
Sansürlemeye gerek yok.
Çocuklar izliyorsa küfür etti.
Yani onlar oyunlarda bizden de.
Küfür etti.
Canım sen çocuk.
Hiç ağzımızdan bizim küfür çıkar mı hiç?
Hayatında küfürü sen benden daha çok duyuyorsundur.
Duymamazlıktan gelmeye çalışıyorum.
Okulda, bir de evde kocada.
Bence en çok küfreden kuşlarımız var.
Bu etiketi çıkarmak zormuş. Her yerden yırtıldı.
Evet.
Bence iyi bir şey değilmiş. Aynı zamanda çalışanlar için Excel. Çok bastırma kutular.
Yok, çok bastırmıyorum. Sadece tutuyorum.
Yok, şöyle tut.
Tamam.
Excel veya şeyle işiniz varsa kör olmuyor. Kör sadece oyun içinmiş.
Burada ayak var benden tarafta. Parçalar var.
Tamam.
Hemen aldık.
Devam. Bunların da yine kutulara koymuşlar.
Evet.
Acer'a göre küçük bir ayak gibi gözüküyor. Daha basit, daha ince.
Hı hı.
Acer'ınki döküm böyle tava gibiydi.
Aynen ağırdı.
Oradan tutup böyle ben hatta acayip şok oluyordum. Çok kibar Feyzo.
Evet, incecikmiş bu ama bu da metal.
Bakınız.
Evet, bu da metal.
Yani ama diğeri kadar şeydi.
Tabii ağır değil.
HDMI var.
Şu olayı bilmiyorum. GPA mı GT? Dur, özelliklerde yazıyordu. Herkes bunu çok övüyordu bu durumu. Bu bağlantı önemli diye. Benim şu an çalıştığım iş yerinde <laughs> VGA bilgisayar var. Eski 14 inçlik. Ona bir şeyler yapmam lazım. Bunun bilmem ne bağlantı bir şey kablosu deniyordu. Neyse, Google'dan bakarız. Onun için sanırım bir kablosu var. O önemli. Da açalım. Şu kablo sanırım.
Yani standart HDMI'dan daha farklı bir girişe sahip.
Ha, bunun adını siz biliyorsunuzdur.
Biz bulup bir yazarız onu bir açıklamalara. Belki buralarda denk gelir miyim diye bakıyorum ama göremedim.
Ben de bakıyorum. Joystick giriş bir şey diyor. DPA da olabilir, öyle bir şey.
Oldu o zaman. Kağıthaneden gelmiş.
Tam oralarda bir yerden üretiliyor.
Evet.
İşte Vecton zaten üreticisi. Türkiye'nin büyük distribütörlerinden biriymiş. Bu da HDMI'yi. Güzel, sade bir adaptör.
Adaptör, evet.
Dindiri din. Burası sanırım monte halde. Ön taraf.
Bunu almayayım bence.
Ha?
Şunu almayayım dedim.
Almıyor. Ama
Bunu almayayım peki.
buyurun. Diğerine göre daha küçük. Daha şey. Bence daha kibar ve düz.
Ve düz.
Bir daha curve almam yani.
Evet ve düz.
Denedik, <laughs> iade edebildik. Daha hafif, daha küçük.
Evet.
Kırmızı siyah.
Ama bak burada girişlerin isimleri yazıyor altında sanki.
Design. HD, DP, DP.
Hı.
Bak DPA diyordum ya, DP. DP, DP.
DP.
Benim bilgisayarda DP bağlantı var galiba. Aa, güzel. O zaman böyle şu an çalışıp çalışmadığına bakıp sizlere bilgi vermeye çalışırız. Haydi görüşürüz. Bay bay. Ben niye kapatmıyorsun diye sana bakıyorum.
Benim boyum yetmiyor artık oraya. Yani çektik umarım diye düşünüyorum, bilmiyorum çünkü.